Merhaba yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Eylül iki bin yirmi iki burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Bir aylık uzun bir tatilden sonra tekrar birlikteyiz. Evet, Güneş bu ay onuncu evinize dikkat çekecek, biraz daha odaklanacak. Bu da işinizi ve kariyerinizi yönetecek tabii ki. Ee, dolayısıyla işinize baktığınızda gerçekten yapıp yapmak istemediği, isteyip istemediğinizi biraz daha sorgulayacaksınız. Yani ben gerçekten bana uygun bir işte mi çalışıyorum? Ben bu işte mutlu muyum gibi e, bir takım incelemelerde bulunabilirsiniz. Eğer gerçekten bu konuda iyi hissetmiyorsanız belki de değiştirmek için adım atacağınız bir dönem. E, iş değişiklikleriyle ilgili e, bir takım gündemleriniz olacak kısacası. E, yine Güneş'in bu buradaki etkisiyle e, mükemmel eşleşmeler de bulabilirsiniz. Yani gerçekten hani mutsuz bir e, yaysanız çalıştığı yerde e, sizle iyi meç olacak, iyi eşleşecek bir işe giriş yapabilirsiniz Eylül ayında. Yine e, müşteriler, bağlantılar, işte network ya da işte geçmişten gelen bir takım fırsatlar bu e, alanlardan gelebilir. Ya da yeni fırsatlar da yine işle ilgili, istihdamla ilgili karşınıza çıkabilir. Yani devam eden e, yerde, devam ettiğiniz yerde müşterileriniz belki yeni bir iş e, şeyi sunacak size, e, alanı sunacak ya da bir takım bağlantılarınız vasıtasıyla yine yeni bir işe adım atabileceksiniz. Ee, geçmişte teklif gelen bir firma varsa belki ona dönüş yapmak isteyebilirsiniz ya da yeniden teklif getirebilir size. Ama zaten işini seven bir yay burcuysanız da gerçekten bir ne diyeyim Rönesans dönemi yaşayacaksınız. Ee, geçmişte vermiş olduğunuz emekler gerçekten meyve verecektir Eylül ayında. Yine geçmişten gelen fırsatlar, projeler, işler, hani kendi işinizle ilgili e, olaylar yeniden gün yüzüne çıkabilir. Ve geçmişte planladığınız şu an mevcut işinizle ilgili olayları da e, belki de yeniden yürürlüğe koyacaksınız. Çok meşgul olacağınız, işinize odaklanacağınız, organize olacağınız bir aydasınız sevgili yaylar. Emekli bir yaysanız, hani böyle işle kariyerle de benim ne işim var canım diyorsanız da e, emeklilik döneminde ileride kendinizi güvende hissetmek için bir takım adımlar atmanız gerektiğini belki de düşüneceğiniz bir aydasınız. Şimdi Eylül iki bin yirmi iki genel anlamda zaten tutulma sezonu tüm burçlar için. yirmi beş Ekim'de iki derecede bir akrepte işte güneş tutulması, sekiz Kasım'da da on altı derecede boğada ay tutulması söz konusu. Dolayısıyla gerçek tutulmalar esas bunlar ama dört altı hafta öncesinde bunun gölge dönemleri başlar. O da Eylül'e geliyor zaten. E, tutulma mevsimi olduğunda, başladığında işte çok kesin sonlanmalar görebiliriz. Heyecan verici yeni başlangıçlar olabilir. Ruhsal dönüşüm söz konusu olabilir. Şaşırtıcı şekilde pek çok hani yön değişikliğine e, maruz kalabiliriz, biz isteyebiliriz ya da e, olaylar bizi buna itebilir. Endişe, uykusuzluk ya da derin bir takım değişikliklerin hissedilmesi tutulma mevsimi derinleştikçe biraz daha belirgin hale gelecektir sevgili yaylar. Ee, şimdi burada Merkür ve Mars retrosu geçişi öncesinde tabii gölge dönemler var. Gelgitler biraz daha fazla olacak. Bu gelgitlerde bitmemiş işleri önümüze getirebilir. Tekrar düzenlemek isteyebiliriz. Bazı şeyleri gözden geçirmek isteyebiliriz. Ee, kendinizi de biraz daha plansız bırakmak belki retro zamanlarda ortaya çıkma eğiliminde olan ani fırsatları e, yakalamak anlamında iyi şeyler, iyi bir etki yaratabilir. Yine Eylül ayında bir Başak enerjisi var. Dolayısıyla tüm burçlar için düzenleme, disiplin, ondan sonra ayrıntılı odaklı işler, bir şeyleri düzene sokma güdüsü biraz daha söz konusu olacak. Sağlık sektörüyle ilgili bir şeyle uğraşıyorsanız gündeminizde bu olabilir. Evcil bir hayvan edinebilirsiniz ya da evcil hayvanınız varsa odak noktanız biraz daha bu ay o olabilir. Ee, onun haricinde de böyle e, şeye bakalım, genel anlamda bir bakalım. Burada e, çok düşüneceğiniz bir ay olacak aslında. E, ama e, bu düşünceniz, inceleyip sık dokumanız özellikle iş konusunda muazzam bir başarı getirecek sizlere. E, iş adamı, iş kadınıysanız işinizi büyüteceğinizi söyleyebilirim. Kariyerinizde başarılı oluyorsunuz. E, başkalarının sizi alt etmesine izin vermemeniz gereken bir dönemdesiniz. Yoksa çok büyük bir fırsatı e, kaçırabilirsiniz. Hatta itibarınız bile zedelenebilir. Biraz daha böyle dişli olun yani. Ee, öğrenci bir yaysanız e, derslerle ilgili bir takım sıkıntılarla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Burada Kuzey Ay düğümünün e, özellikle bu alandaki varlığı öğrencilerin istenen sonuçları elde etmek için çok çalışmasını e, isteyecektir, bunu sağlayacaktır. E, dolayısıyla dersleri ezberlemek, ödevleri zamanında tamamlamak biraz daha zor olacak ama başarabilirsiniz. E, eğitime biraz daha odaklanmanız gerekiyor kısacası. Şimdi e, burada e, aile hayatı ile ilgili yine Satürn size bir takım e, sorunlar getirebilir. Aile ortamındaki huzursuzluk sizi rahatsız edebilir. E, biraz daha zamanınızı evin dışında geçirmek isteyebilirsiniz. Yine Güney ve Kuzey Ay düğümünün buradaki varlığı da aşk hayatında da zorluklar e, getirecektir. Ama e, çok üstesinden gelemeyebilirsiniz. Onu da üzülerek söyleyeyim. E, ilişkinizde, özellikle aşk hayatınızda aşk ve romantizm eksikliğinde e, eksikliğine neden olacak daha doğrusu bir takım yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. E, yine Merkür Başakların e, yaşamına e, aslında barış getirecektir. E, belli bir süre sonra özellikle e, eşinizle beraber daha kaliteli vakit geçirebilirsiniz. E, ama ayın ilk yarısında öfkeyi falan kontrol edin. Yani ikinci yarıda daha ılımlı etkiler olsa da Ee, ilk yarıda bitişler yaşanabilir. Yani o kadar büyük olaylar yaşayabilirsiniz sevgili yaylar. Şimdi burada Satürn'ün yine varlığı finansal karlar elde etmenize neden oluyor.
Çeşitli kaynaklardan gelirler gelebilir. Muazzam parasal kazançlar söz konusu olabilir. Ee, bir binanız vardır, bir eviniz vardır, araziniz vardır. Buradan aniden para kazanabilirsiniz. Ee, sağlık alanında da çok büyük sağlık sorunları yaşamayacaksınız. Bu da güzel. Ee, ya da hatta eski bir sağlık probleminiz varsa ondan da kurtuluyorsunuz Mars'ın etkisiyle. Şimdi kariyer çok güzel. Yani önce iyiden başlayayım. <laughs> Ee, burada biraz daha e, Merkür'ün etkisi Başak'ın da burada olması kariyer evinizi destekliyor. E, hızlı ilerliyorsunuz kariyerde. E, tabii başarı biraz da doğanızda kibire neden olabilir yalnız. Burada kibirli olmaktan kaçının, aksi takdirde iş arkadaşlarınızla itibarınızı zedeleyecek bir çatışmaya girebilirsiniz, onu da belirteyim. Jüpiter'in yine etkisi e, iyi kariyer fırsatları size getirecektir. E, ama bu noktada işle ilgili özellikle e, kimseye körü körüne güvenmeyin, stratejilerinizi kimseyle paylaşmayın. Bu ay biraz daha geri planda çalışın bu anlamda. E, finansal sorunlarınızdan bu ay Satürn etkisiyle biraz kurtuluyorsunuz, onu belirteyim. Büyük maddi kazançlar sizleri bekliyor. E, ailenizden kaynaklı da olabilir, bu ani kazançlar işinizden kaynaklı da olabilir. Çok çalışarak bir artış sağlayabilirsiniz gelirinizde. Bankada bakiyeleriniz artacaktır. Bu ay gayet güzel etkiler var açıkçası. Sağlık alanında da güzel etkiler var. Özellikle Mars'ın etkisiyle biraz daha uzun süreli hani kronik hastalıklarınız varsa onlardan kurtulduğunuz bir aydasınız sevgili yaylar. Şimdi ilişkiler alanında Kuzey Ay düğümünün buradaki varlığı aşk alanında sıkıntılar yaratacak. Eşinizle sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Büyük tartışmalar olabilir. Yine şüphe teması var sizde de. E, bu da ilişkinizin temelini zayıflatacak. E, ilişkinizi kurtarmak istiyorsanız yanlış anlaşılmaları aşmak e, ve onların bakış açılarını anlamaya çalışmak e, iyi olacaktır. E, şimdi burada eğer evliyseniz e, evlilik hayatınızda pozitif zamanlar var aslında. Özellikle ayın ilk yarısında Güneş ve Venüs'ün etkisiyle biraz agresifsiniz aslında. Eşiniz aranızda sorunlar olabilir. Ama ikinci yarıda yine Güneş ve Merkür'ün etkisiyle de e, daha büyük bir sevgi ve destek söz konusu olacaktır. Daha sabırlı olmanızı öneriyorum ben sizlere. E, aileye bakacak olursak aile ortamını biraz böyle Satürn bozacak bu ay. E, aile üyeleri ile, ile değil daha dışarıda vakit geçirmek istiyorsunuz. E, daha böyle ailede eşitlik ve adaleti tercih edeceğiniz bir konumda olacaksınız Satürn'ün etkisiyle. Ayın ikinci yarısında biraz daha aile üyeleriyle beraber agresyon artabilir. Küçük meselelerde bile büyük olaylar e, oluşabilir. Dolayısıyla e, ailede çatışmalar devam ediyorsa yol ayrımları da olabilir. Çok büyük küslükler olabilir. Biraz öfkeyi kontrol edelim sevgili yaylar. Yani geri dönüş olmayacak e, olaylara neden olabilirsiniz ailede çünkü. Evet, Eylül ayı burç yorumlarımız bu kadar sevgili yaylar. Ekim'de yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.